Böcekler aleminin rekortmenleri. Kimi zaman evimizde düşman olarak görüp yok ettiğimiz, kimi zaman da fark etmeden ezip geçtiğimiz doğanın yaşam döngüsünün en büyük parçaları böceklerin şaşırtıcı ve bilinmeyen özellikleri. En güçlü böcek. Güney Amerika'da yaşayan Herkül böceği kendi ağırlığının tam sekiz yüz elli kat fazlasını taşıyabilir. Bu böcekler sadece ot yer ve kesinlikle agresif değildir. En güzel böcek. Tabii ki kelebekler herkesçe en güzel böcek türüdür. Fakat Malezya ve Endonezya'da yaşayan peygamber devesi familyasının bir türü olan orkide peygamber devesi, böcekten çok bir çiçeğe benzediği için kimi zaman en güzel seçilebilmektedir. En hızlı kara böceği. Bu böceği en hızlı kara canlısı olarak belirtmemiz gerekir. Paratarsotomus macropalpis olarak anılan bu canlı bir akar yani kene türü. Saniyede kendi boyunun üç yüz yirmi iki katı hıza ulaşmakta. Bu bir insanın saatte iki bin yüz kilometre hızla koşmasına denk gelir. En hızlı uçan böcek. Son yıllarda yapılan yayımlanmamış bir araştırmaya göre bir tür at sineği olan Hybomitra hinei wrighti saatte yüz kırk beş kilometre hıza ulaşarak en hızlı uçan böcek rekorunu elinde tutuyor. En büyük böcek sürüsü. bin dokuz yüz elli dört yılında Kenya'yı istila eden çöl çekirgeleri iki yüz kilometre karelik bir alanı kaplamıştı. Kilometre kare başına tahmin edilen böcek sayısı elli milyondu. Bu da sürüde on milyar çekirgenin bulunduğu anlamına gelmektedir. En hızlı kanat çırpıcı. Tatarcık sineği. Bu tatarcığın kanat çırpma frekansının bin kırk altı hertz olduğu bulundu. Ortam şartları zorlandığında iki bin iki yüz hertz'e kadar ulaştığı da görülmüştür. En ağır böcek. Dünyanın en ağır böceği Afrika yağmur ormanlarında yaşayan kın kanatlılar familyasından olan yüz gram ağırlığıyla Goliath böceğidir. En uzun böcek. Dünyanın en uzun böcekleri kısaca faz denilen değnek çekirgeleri olarak bilinirler. En öldürücü böcek. Sivrisinekler her yıl milyonlarca insanın ölümüne neden olur. Her türlü bulaşıcı hastalığı insandan insana taşıyan bu sivrisinekler, en öldürücü ve tehlikeli böcek kategorisinde sanılanın aksine en üst sıradadır.
En garip böcek. Karşılaşabileceğiniz en garip böcek, insanların beğendiği bir yiyeceği üreten, petek, bal mumu, arı sütü, bal gibi şifa eczanesinin sahibi, aynı zamanda başarılı bir mimar, kimyager ve mühendis olan arılardır. En özgün kısa belgesel videoları youtube nokta com slash kenan kesmez nokta com'da.